Değerli dostlar merhaba, Emre Çimen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükür olsun ben iyiyim. Sizler de çok iyisinizdir umarım.
He canım.
Bu Gece Bey'in ön nalları düşmüştü ya, tırnakları.
Tamam. Nerede ineceğim biliyor musun? Tekke köyünde ineceğim.
Şimdi onu yapacağız. Hep beraber bakalım.
Tekke diyecek, beni Tekke köyünde indireceğim. Gümüşhane'nin girişinde.
Bu beyefendiyi nasıl çakacağız bilmiyorum.
Tamam.
Heh, heh.
Unutma ama. Şeye...
Beyefendi dur bakayım. Dur.
Haberleşiriz. Ben ablamı kaplarım ayağını çakıyorum, geliyorum oraya, tamam mı?
Dur oğlum dur. Dur. Dur.
Tamam hadi görüşürüz.
Bu açılın açılın. Şey al, mermiyi de al.
Mermi çıktı.
Dur oğlum. Lan. Azıcık sert yapayım. Yavaş. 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 Ay, ay. Yavaş. Ne oluyor ya? Yavaş. Yavaş. Şşş. Yavaş.
Abi onu mesela öyle çıkardığın zamanlar dizginden çıkarırsan daha güzel olur.
Ya dizginden aynen tamam doğru da normalde böyle değil abi, çok içeride çok kalınca şımarıyor.
Bunlar yerli atlar abi. Bunlar bu işi yapar.
Yapar değil mi? Niye yapıyor bu?
Bağla abi. Bağla.
Abi. Yavaş. Dur.
Gel. Şerefsiz. Bak.
Niye siz zor şey derdinizi?
Derdim çoktur hangisine yanayım.
Ya işte.
Yok, bir önceki şarkıyı alalım Mahmut.
Hangisiydi?
Biraz önce söyledi, çok güzel.
O neydi kız? Hatırlamıyorum.
Azer Bülbül'ün müydü o?
Azer mi söyledin mi? Ha sen yine de sarıl umutlarına.
O muydu?
Derdim çoktur kardeş benim az değil.
Ama sesli ver.
Annem işte abisine.
Abi dikkat et.
Nasıl avradını ya? Oğlum öldürecekler lan bunu. Bir gün gelip cenazemi aldıracaksın burada.
Allah etmesin, onun kafasını keserim.
Vallahi diyorum. Yavaş!
Cevo! Cevo bir dünya markası.
Ya o dünya markası da. Hayırlısıyla kazasız belasız hadi bakalım inşallah. Cevat haydi yavrum. Hadi savcıyı getir hemen.
Savcıyı ne diyeceğim?
Çakmayacak mısın savcı?
Savcıyı bugün yetiştiremeyiz baboş.
Harbi mi lan?
Vallahi yetiştiremeyiz.
Ama çak bekle lan.
Ama Cevo, abim bir gün iki gün idare edeceksin, yapacak bir şey yok.
Vallahi Tamam sıkıntı yok abi.
Hay. Vallahi abi işim var. Bir de asker arkadaşım geldi, o çocuğu da alacağım köyden. Sırf eşim sen ata bin diye geldim ben ha.
Vallahi
Vallahi billahi. Bir de savcının ayarları gider bir iki gün daha, bir şey olmaz yani.
bir şeylerin dalları bitti.
Ha. Benimkilerle beraber çakar işte abi.
Tamam.
Tamam öyle diyorsan tamam. Şey, benimkini çakma, Cevat'ınkini çak.
Yok yok.
Anlarsın beni.
Anlarım da şu an seninki önemli.
Ben beklerim. Ben beklerim.
Benimki nerede duruyor yani? Yapacak bir şey yok dayıcım. İş çok. Yetişemiyorum. <laughs>
Şeyleri çakacağız yine, çıkan nalları.
Kaldırmam baba.
Tamam mıyız?
Baba kaldırmam hele ne diye.
Hadi bakalım.
Nalı mıkı kaçtı ne? Bismillah ya Allah, Allahu Ekber.
Aferin oğlum.
Oh! Oh! Oh, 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 oh. Şşş, şşş, şşş. Emre abi geri dur. Sen dik dur Emre abi. Heh. Oh, vermiştir nalı inşallah. Umarım olur.
Ama bunu biraz, sende de hata var biliyor musun?
Ne gibi abi?
Dedim sana ki değiştirip dedim ki.
Ya ama iyiydiler ne bileyim.
Bir de uzundu tırnak, uzundu.
Uzun olması önemli değil.
Ama uzun olduğu için attı zaten yavrum.
Nasıl attı ben onu anlamadım. Ya baba benim atım ayakları 3 ay durayım duruyor ya.
Tırnak. Allah.
Sen binisin binisin ondan çok binisin.
Ya işte.
Hı-hı. Dur bakayım çocuğum dur. Acele etme aşkım dur. Bebişko. Hangi ayrılık var ki ah senin kadar duyarsız ve kalpsiz hangi.
Değerli dostlar. Ön takımları yaptırdık gecenin. Güzel oldu. Ayakları çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi de Osman'a verdim. Yaptırdıktan sonra biraz zaman geçti. Osman'a verdim dedim. Osman şu gecenin enerjisini al. O aldı. Şöyle biraz da ben alacağım şimdi. <laughs> Gel. Bekle.
Bu ayak niye yine şey yaptı, kısaldı?
Şeyden şey taktık ya.
Anladım.
Biri farklı, biri farklı şu an.
Anladım.
O zaman videonun bitirişini sen yaparsın. Dört nala bir yeni ayakların sesini, yeni şeylerin sesini duysunlar.
Yapacağım. Şöyle bir şey yapayım da.
Kalkış mı?
Aha, kalkışalım mı? Performansı yerinde.
Yorabildiğimiz kadar ya.
Yorabildiğin kadar ha. Ben. Bak şimdi. Ya! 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 Aferin. Aferin oğluma. Tamam, dönelim. Dönelim. Dönelim yavaş. Şimdi ayakları çok iyi oldu. Ben de yavaştan başlıyorum artık şeyin nalbantla. Şu malzemelerini alacağım. Malzemelerini alınca ben de başlayacağım. Şimdi burada at olanlar var. Direkt onlarla başlayacağım. İşte onların atı, kendi atım. Ondan sonra eş dost derken bu işi yapacağız. Başka çaresi yok. Ahmet sağ olsun geldi yine. Allah razı olsun ondan. Ve şeyin, savcının da nalları değişmesi lazımdı ama Ahmet'in de işleri çok yoğun. Ondan dolayı tekrar gitmek zorunda kaldı. Savcının nallar çakılacaktı. Cevat biraz bozuldu. Yani o da heves etti çünkü. Şimdi Ahmet tekrardan gelecek bir iki gün içinde. Derken onları halledeceğiz. Şimdi işin pratik mantığını kesinlikle öğrendim. Onda hiçbir sorun yok. Tabi biraz şey yapmak lazım. Pratik yapıp da elimizi alıştırmamız lazım işe. Sadece o kaldı yani. Bir de malzemesi kaldı. Şimdi benim kendi malzeme aslında çıkardığım malzeme var da malzeme bunda çok önemli. Malzeme olmadan olmuyor bu. Güzel malzeme, kaliteli malzeme olması lazım. Kerpetinin bir tanesi, ya. Kerpetinin bir tanesi 2500 lira. Yani 2500 o. Aa, şurada da koyun. Koyunlar sürü aşağıda, yukarıda kalmış 4 tane. İnşallah görür. Neyse. Görmezse de biz söyleriz.
Şimdi malzeme bayağı bir tutuyor. Halledeceğiz ama bir şekilde. Benim de çok fazla işim var. Yani maddi manevi. Şimdi yeni yere başlayacağız. Ha bugün ha yarındı, ha bugün daha yarındı. Ustaları bekliyorum. Usta bugün geldim, yarın geldim. İşte taş lazım, taş kırıyorum vesaire. İş biraz uzadı. Normalde dün yapacaktı, bugün yapacaktılar. Yarına dönmüştü. Yarından şimdi öbür güne döndü. Herhalde ki önümüzdeki haftaya döner. Biliyorsunuz bu işleri. Bu işler böyle oluyor maalesef ki. Bir an evvel de biz de başlamak istiyoruz bahçeye ki işleri yavaş yavaş peyderpey işte hallolsun. Demirlerini sipariş vermiştim. Demirleri bugün hazırlanıyor. Delikleri yapılacak. Hazırlanıyor. Onları almam lazım. Onları alıp bahçeye götürmem lazım. Ki orada betonlama işlemi olduğunda demirler hemen yerine koyulsun diye. Sonrasında duvarı vesairesi yapılacak. Tel örgüleri alınacak. İşte tel örgüler çekilecek. Bir de yeşil çim var. Çimle etrafını döneceğim. Bahçenin yan etrafını, yan tarafını yarım metre beton dökülecek. Diğer bahçelerden ayırmak için. Üstüne de işte demirleri çakılacak. Onunla birlikte biz de çevireceğiz ondan sonra inşallah. Size gece bir kalkış daha yapalım senden. Bir uçuş daha yapalım ha. He oğlum. Ya! Aferin. Aferin. Aferin oğlum. Aferin sana. Dön. Dön. Tamam, gidelim artık. Artık yerimize gidelim. Şimdi savcının şeyini de muhtemelen ben de yapabilirim yani. Aslında Ahmet'in malzemeyi alıp ben yapabilirdim ama savcının da şöyle bir sorunu var. Savcı da huysuzluk etmiyor. Sadece yaşlandığı için ayakta duramıyor üç ayağının üzerinde ve sürekli yatmak istiyor nal çakımı yapılırken. Yani kendini yere bırakıyor. Bıraktığı için de zor oluyor. Tutarak yapmak. Onu mecbur zaten alıştırmışlar bağlamaya. O atları işte eşekleri bağladıkları yere alıştırmışlar. Orada bağlayıp orada şey yapıyorlar. Geç.
Olmazsa savcıdan bir bismillah deriz. Başlarız. Ondan sonra şu bir at vardı. Onun adını unuttum. Adı neydi onun? Şu tırnakları çok uzundu. Onu bir Allah rızası için yapmak isterim yani gerçekten. Hayvanın durumu çok kötüydü. Onu hallederiz derken bir şeyler yapacağız. Öğreneceğiz bu işi. Kaçarı yok ya. Yani kesinlikle. Şşş. Bu işi mecbur öğreneceğiz. Bu işin kaçarı yok. Şimdi tımarlayalım, koyalım yerine. Yarın artık bakalım, Allah kerim. İşlerimiz de var ama bakacağız. Bahçede de işlerimiz var. Bahçede de yaptığımız işler var artık. Havalar ısınmaya başladı, bahar gelmeye başladı. İşler de başladı. Dur, dur, dur. Güzel insanlar, değerli dostlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.